Sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen oyunumuza geçelim. Abi gördüğünüz gibi burada seviyeler var. Bak abi. Normal bizlik değil. Zor da bizi bozar kardeşim. Ortası. Başlayalım. Bu orospu çocuğu Granny'den kaçacağız abi bugün. Kararı verdik. Herkesin amına koyuyor. Düdüklü herkes amcanın. <clears throat> Dayı bir diyor. Sikiş günü bir amına kodumu. Yataktan kalkıyoruz abi. Neredeyim lan ben diyor bu. Hey, uykum geldi. Bak size bir şey göstereyim bunda. Bak küçüleceğiz bak. Kalkmadıysa vardı. Bak iyi. Hah. Kaç, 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 kaç. Abi şunu hemen arabaya koyalım. Tamam. Oğlum buraya girince etraf karanlıklaştı lan. Amına koyayım ben böyle işi. Ey arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Oğlum telefon kafayı kırdı. Burada ne yazıyor? Senin amına koyayım ben. Amına koyduğumun Granny'si. İngilizce yazmış. Ben İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir yarram yok da. Şöyle yapabiliriz. Bekleyemeyeceğim. Gideceğim ben. Kerim Granny'sini. Bir dakika bura açık değil mi ya? Sen buraya gel bakayım.
Hemen şunu bayalım. Ha, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hiç abonem yok. üç abonem var ya. Hedefime daha çok var. Yanlış olmasın. Biz bu işleri yaparız. Var mı buralarda bir şey? Silah var. Shotgun. Abi şuraya gireceğiz daha. Heh, tamam bayıldım. Bir dakika mı? Oğlum kısaltmışlar lan bunu. İki. Abi aklınızda tutsun. Buradan genellikle bir şey vermiyor diyecektim. Hayret. Kod var burada. Nerenin koduydu lan? Bir şey bakacağım, beklemem lazım az. Doğdu hayatımıza geldi bizim oğlan. Yok anasının amı. Telefon oldu lan. Oğlum ne oldu? Bir dakika. Hay anasını sikeyim, telefon dondu. Ama telefon donmakta haklı abi şimdi ya. Şarjı oynuyor. Ya şa şa şa. Bekleyin.